Ee, tabii şimdi şeytan görmek, yani şeytan kötülüğün en üstteki e, karakteri.
Evet. Hı hı.
Bu arada da tabii ulvi kişileri görmek veyahut da devlet adamları görmek, bunlar ne anlama geliyor?
Evet. Hı hı. Ee, şimdi ulvi kişiler, hani rüyada işte peygamberleri görmek, salih kişileri, ulvi kişileri görmek, e, biraz önce söylediğimiz gibi benim gündemimde onlarla ilgili şeyler vardır, inançlarımla ilgilidir, bütün bunlar olabilir. Ama öbür taraftan bir de şu var, e, biraz bu konuda ben daha farklı bakıyorum. Örneğin rüya gören bir taraftan belli bir etikte, belli bir e, ruhsallıkta olan biri ise rüyada peygamber görmek, rüya görene aynı zamanda bir sorumluluk verir. Yani ben yaşamımda ne kadar yaşamıma, ne kadar farkındalık katıyorum, ne kadar anlayış katıyorum. İşte rüyamda peygamber gördüm ama e, kaba tabirle hala sokaktaki köpeği tekmeliyorsam, önüme gelenle atışıyorsam, yargılarım e, hocamın dediği gibi sürekli böyle bir ete, öteki üzerinden gidiyorsam, felaketlerden bahsediyorsam bu rüya benim yaşamıma ne kadar geçecek? Ben ne kadar farkında olacağım bu bana gösterildi kısmından. Aynı şekilde mesela şeytanla ilgili rüyalar, e, bu dediğimi belki İrfan Hocam daha fazla açar. Şeytan bizi e, yoklar denir. Hani ne kadar ışığımız, bu da gölgeyle ilgili. Bir, bir insan ne kadar farkındalıkta, ne kadar bilge tarafta kalmaya çalışıyorsa aslında böyle rüyalarla sınanacaktır. Yani şeytan gördüm, bana bir şeyler musallat oldu anlamına gelmiyor bu. Yani bu nasıl aldığımla ilgili. Ben hep şunu söylerim, hiçbir e, hani benim bir konuda birisiyle ilgili sıkıntılı düşünmem, bir konuyla ilgili nefret düşünmem, bir konuda öfke düşündüğüm zaman da rüyamda şeytan görebilirim. Öyle değil mi hocam? Yani orayı büyütüyor olabilirim bunu. Bu da başka bir tarafı. E, devlet büyükleri meselesi biraz siyasi politik tarafımızla ilgili olduğunu düşünüyorum. Ama eski bir tabir var biliyorsunuz. Devlet devlet getirir. Hani e, devletle ilgili şeyler yapmakla bağlantılı olabilir.
E, bilgeliktir, babadır değil mi?
Evet, baba olduğu için e, hani koruyan, kapsayan e, erkle, erkle bağlantılı bir şey.
Koruyucu bir yolu vardır. Evet.
E, hani siyasi anlamda da e, kime yakın olduğuyla çok ilgili. Ama dediğim gibi temel nokta burada rüya görme hissi. Sadece bu sembolü gördüm, nasıl uyandım, nasıl hissediyorum, rüya içindeki hissim ne? Biraz bunlarla bağlantılı değerlendirmek gerek. Ee, özellikle salih kişiler dahilinde. Bazen habercidir ama e, illa rüyamda sadece e, ben kendi inancımdaki e, karakteri görüyorum değil. Buda da olabilir, Hazreti İsa da olabilir, o fark etmez. Yeter ki uhlevi bir arketip olsun. Bana onunla bağlantılı bir şey temas ediyor.
Yani inan, kişinin inancına mı bağlı bu?
Biraz inancı bağlı ama benimle bir şey temas ediyor. Benden daha kutsal olan, daha daha doğrusu daha yüksek olan, daha bilgi olan bir arketip düşünüyorum ve benimle temas ediyor.
Düşündüğümüz. Tabii.
O zaman bu bana bir sorumluluk veriyor.
E, o sorumluluğa talip miyim?
Yani e, kötü olduğu zaman bu sorumluluk ne olacak? Yani bir şeytanı gördük.
E, kendimi o zaman bir şey alıyorum. Hani kendimi bir kontrol ediyorum. Hep kendimden geçiyor. Ben bir şey eksik mi yapıyorum? Bir şey yanlış mı yapıyorum? Biriyle ilgili kötü mü düşünüyorum? E, biriyle ilgili bir, yani kendimdeki şeye bakıyorum. Bendeki eksik, bendeki yanlış ne? Önce onu değerlendiriyorum. Hep kapı benden açılıyor bu anlamda.
Geçmişe dönük rüyalar görülebilir mi?
Evet, e, hep şuna katılıyoruz. Geçmiş, gelecek, e, şimdi rüyada aynı anda işliyor. Geçmişteki bir konuyu rüyamda görebilirim. Ona şu an bulunduğum farkındalıktan, şu an bulunduğum duygudan bakışım değişmiştir. O zaman onun bende yarattığı etki değişmiştir. Yani dönüşmüştür, şifa bulmuştur aslında.
Yani geçmişle öyle bir bağlantı var.
Evet, evet.
Bu arada rüyaların şifa verme özelliği de vardır.
Evet. Mesela
Temas etmişken. Ee, mesela e, Bergama'da bir rüya okulu var.
Hı hı.
tamam.
Ülkemiz sınırında. Efes'te e, rüyalarla ilgili ilk kitap yazılmış. Bu şu anlama geliyor. Rüyalar aracılığıyla, rüya tarikat ötesi bir okuldan bahsediyorum.
Evet.
Rüyalar aracılığıyla şifa bulabileceği, tedavi olabileceği, derdine çare bulabileceği bir sistem var geçmişte. Bu da e, tabii bu e, Grek ve Yunan, Roma,
Ama rüya, o zaman rüya bir sistemle görülürse demek istiyor musun?
e, evet, evet bir ritüeli var.
Evet.
Ritüelle.
Tabii.
Ritüeli var. Mesela Bergama'da e, aynalı bir koridordan yürütürlermiş. Önce yıkarlarmış. Yani e, bir ritüeli var, bir şeyi var, oyunu var, bir
Arınacaksın yani.
Hazırlığı
oyunu var.
Evet.
var.
O oyunun e, asli unsuru olmak, başrolünde olmak e, seni dışarıdan koparıyor. Yani içeriye alırken bir takım oyuna tabi tutuluyorsun.
Ufak bir inisiye töreni gibi.
Öyle diyelim. E, ama geleneğin özü, yani Roma, e, Yunan, Grek, eski Grek'e gelmeden önce Mezopotamya ve Mısır'a baktığımızda bunlarla ilgili rahipler var. Yani bir sınıf var. Bu sınıf e, lidere yakın sınıf, imparatora yakın bir sınıf. E, bugünkü rahip sistemi gibi değil, yanlış anlaşılmasın. Yani bir e, misyonerlik yapmıyor. Kapalı bir kutu. E, çok ilginç. E, tam da bahsettiğimiz bu tabirciler diyebileceğimiz bir sınıf. E, halkın rüya görmesine dahi izin vermiyor. Eğer diyor temas edeceksen mektup yaz, yazılı halde bana getir. Ben onun rüyasını göreyim ya da o gördüğün rüyayı ben analiz edeyim gibi bir sistem var. Bu aslında e, bugün konuştuğumuz şeylerin kökeninin ne kadar daha eski ve derin olduğunu, e, gayipten haber vermek, ölüler diyarından haber vermek, hatta eğer kaybettiğiniz eşinize bir mektup yazıyorsanız bu rahipler aracılığıyla seslenmek noktasına kadar gelmiş. Aa, sana cevabı geldi türü. Bugün belki mübalağalı, çok spekülatif geliyor olabilir ama o günün koşullarında bilemiyoruz ne kadar temas ettiklerini. Eğer etmişlerse bu tür bağlantıların konuşulduğu, kurulduğu söylenceleri de var.
Peki Yani tapınaklarda Apollo Tapınağı da dahil olmak üzere.
Mesela, mesela evet.
Orası bir e, rüya ritüelinin yapıldığı bir yer mi?
E, kuşkusuz ritüellerin arasında rüyada bir katman ya da bir sınıf, öyle diyelim, birçok sınıf var.
Evet.
Yani hem bedensel hem fiziksel hem ruhsal hem e, okulu var, kitabı var.
Kahinler daha çok rüya üzerine mi kurgulu sistemleri?
E, kahinlerin bir kısmının rüyaları kullanıldığı, kullandığı biliniyor ama e, burada hemen şunu söylemek istiyorum. Hep hipnoz, hipnoz, hipnoz diyoruz. Hipnoz aslında bir uyku tanrısı. O Nyx denilen gece tanrısıyla evleniyor.
Hipnoz. Evet.
Gece tanrısı, yani karanlığın tanrısıyla Morpheus doğuyor. Bu arada Grek e, mitinde e, Oro, notuma bakayım izninizle, hep unutuyorum. Oniros denilen bir tanrıya dönüşüyor. Bu aynı zamanda hem ölümün hem rüya tabirinin yapıldığı, yapan kişi Onorami denilen bir sisteme dönüşüyor. Yani bir kurum var. Bu kurumun rahipleri var. beş yüz doksandı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, Papa yasaklıyor. Bu şeytanidir diyor. Çünkü Papa'nın gücünün üstünde bir güç oluşuyor ve bu uhrevi tarafı kontrol altına alabilmek ve devil denilen devden gelen, bakın kökeni de oraya gelir. Hatta e, şey konusunda da e, neydi Greklerin e, metafizik canlıların ismi? Demonlar da oradan gelir. Daimon, demon, iyi mi kötü mü, dev e, bir süre sonra devil'a dönüşmüştür gibi. Hı hı. Sanki böyle bir ortodoksi durumla bunların devindiği, değiştiği ve rüyaların kötü tarafları da olduğu fikri de bu ortodoksiyle ortaya çıkmıştır. Genelde rüyalar iyi bir his uyandırıyorsa iyidir, kötü bir his uyandırıyorsa sıkıntılıdır, e,
Sıkıntılı.
Yani daha çok yorum yaparken hislerinize göre hareket edin diyorsun.
manipülatiftir. Kendi kendinize bu yorum.